Aklıma bir soru geldi. Baba bir durdur videoyu. Biz o zaman şimdi diyoruz da önceki videolarda neden demedik?
Bilmiyorum oğlum.
Çok saçma oldu.
Ne diyeyim? Aklıma gelmedi diyeyim o zaman.
B on iki.
<laughs> Aa evet, sağlık ocağına gideceğim, doğru. Unuttuk vallahi. Daha doğrusu unutmadım da bayram.
Hı.
Hadi sorumuz ne?
Herkes dünyanın dönüş yönü tersine koşsaydı dünyanın dönüşü hızı artar mıydı?
Bütün insanlık bir araya gelsek bile dünyayı yerinden oynatmamız mümkün görünmüyor. Peki dönme hızında bir değişiklik yaratmamız mümkün olur mu? Mesela bir de şu yöntemi denesek acaba. Acaba hepimiz aynı anda ve aynı yöne doğru koşmaya başlasak yer küremizin dönüş hızını değiştirebilir miydik? Evde kaygan bir yüzeyin üstüne serilmiş ince bir kilimin üzerinde aniden koşmaya başladığımızda yerimizde bir anlığına patinaj çekerken kilimi ayaklarınızla geriye doğru ittiğiniz olmuştur. İşte bunu dünyamız içinde yapabilir miyiz acaba? İmkansız. Çünkü burada yine insanların toplam kütlesiyle gezegenimizin kütlesi arasındaki devasa fark bizim çabamızı boşa çıkarıyor. İster dünyanın hızını arttırmak amacıyla hep beraber dönme yönünün tersine koşalım, İstersek belki dünyayı yavaşlatırız, günler uzar, bize boş zaman kalır umuduyla dönme yönünün tersine maratona çıkalım. Yaratabileceğimiz bir fark yok maalesef. Böyle bir farkı birkaç şey yapabilir. Uydumuz Ay, çok büyük depremler ya da El Nino gibi kasırgalar. Aslında dünyanın bugünkü dönüş hızını asıl belirleyen de Ay'dır. Gezegenimizle uydumuzun oluşumunda Dünya ile ikizi Theia'nın dört buçuk milyar yıl önceki çarpışmasıyla başlayan bu, bu öyküde ilk başlarda Ay dünyaya daha yakınken gezegenimiz çok daha hızlı, hızlı dönüyordu ve günler beş saat kadardı. Ancak Ay dünyadan uzaklaşıp karşılıklı çekim etkisi azaldıkça gezegenimiz, gezegenimizin dönüşü de milyonlarca yıl içinde yavaşladı. Aslında Ay hala yavaş yavaş uzaklaşmakta ve bu da dönüş hızımızı yüz yılda bir nokta yedi milisaniye kadar yavaşlatmakta. Dünyanın merkezindeki dış, dış çekirdeği oluşturan erimiş demir ve nikel tabakalarının düzenli hareketindeki bozulmaların da dünyanın dönüş hızında küçük değişikliklere sebep olabileceğini ek- ekleyelim. Ayrıca El Nino gibi kasır, büyük kasırgalar ve okyanus akıntılarının da dünyanın dönüş hızını fark edemeyeceğimiz kadar yavaşlatıp günleri sıfır nokta bir milisaniye kadar uzattığı ama sonrasında aksi yöndeki kasırgalar ve akıntılarla bu etkilerin sıfırlandığı da hesaplanıyor.
Kısacası ne kadar koşarsak koşalım, depremlerin, kasırgaların, akıntıların gücüyle boy ölçüşmemiz ve dünyanın devasa kütlesine meydan okumamız mümkün değil.
Ha ha ha.